Evet.
Üstadım, e, Osmanlı padişahları seyit midirler diye bir sual.
Eğer Şeyh Edebali'nin kızı esas alınırsa Osman Gazi'nin hanımı seyit olurlar. Ama ben seyitliği neseben değil haseben anlıyorum. Haseben seyit sayılacak derecede mübarek insanlardır. Pek azı müstesna. Allah onlara en uzun devleti nasip etmiş. En uzun hilafeti nasip etmiş. Seyitlik de zaten anadandır. Kökü Hazreti Fatıma'dır. Şimdi bu kadar seyit neden var? Seyit bir aileden bir kız alan o bütün sülalesi seyit kabul ediyor. Bu mantığa vurursan Osmanoğulları da seyit olur. Neseben şeref o kadar mühim değildir. Çünkü senin elinde değildir. Haseben makbul bir adam olabiliyor musun? O senin iradenin eseridir. Öbürü Allah'ın takdiridir. Falan ne olursun, filan ne olsun, falan kavimdensin, filan kavimdensin. Bunu değiştirme şansın yok ki. Senin iradende olan takvada, ahlakta, meziyetlerde üstün olmaktır. Sana mükafat da mücazat da bundan gelir zaten. Ecdadından belki bir iltimas gelir ama çok bir şey değil. O da imanlı gidersen. İmansıza hiçbir şey fayda vermez. Bütün millet şimdi imansız ahirete giden falan şahsa mevlid dua ediyorlar. Hatimler indirseler hiç yanına bile uğramaz. Hiç yanına bile uğramaz. Hatta cehennemin hafif yerine gitmesini bile sağlamaz. İktisap bitmiş. Dua mümine fayda verir ahirette. Kafire vermez. Ulaşmaz. Evet.